Bak bunu da sormuşlara hoş geldiniz. Ailenizin cinsel danışmanı Berrak Su Yılmaz ile tekrar yeni bir programa merhaba diyoruz. Başlangıçları çok güzel yapıyorum ama bitişleri bir türlü beceremiyorum. Onu da öğreneceğim. İnşallah.
İnşallah zamanla.
İnşallah <laughs> zamanla. Merhabalar.
Merhabalar.
Bana getirdiğin belli bir şey var mı? Yoksa ben direkt konuya mı gireyim?
Yani eee, sana ne sorabilirim?
Hmm, düşün.
Kadınlar evlendikten sonra neden pasif oluyorlar?
Hmm, tamam, senin sorun o zaman. Kadınlar evlendikten sonra, bu arada soran arkadaşımız bekar. Haberiniz olsun. Bence <laughs> kız arkadaşı falan yok.
Duyurulur burada.
Çok harika bir adam. Çok çok yakışıklı bir adam. Ee, otomatiğe bağlıyoruz. Garantiyi aldık. Tapusu bizde kısmı var. Nasıl olsa evlendim. Beni bir alan yoktu, aldı bitti. Benim garantim var. Artık imzayı attım. Kadının kafası böyle çalışıyor.
Kafası rahatlıyor.
Kafası rahatlıyor. Kafası rahatlıyor çünkü hmm, eğer görücü usulü değilse flörtleşme döneminden geçiyorlar. Sevgililer bunlar, gayet iyiler, iyi bir arkadaşlar, iyi bir sevgililer, iyi bir seks partneri. Ama evlendikten sonra sistem değişiyor. Sorumluluk artıyor. Sorumluluk arttıkça da nasıl olsa evde yemeğini yaptım, işte temizliğini yaptım, işte bilmem neyi yaptım ama erkekler arkadaşlar öyle yönetilmiyor. Erkekleri dışarı gönderiyorsunuz, eşlerinizi dışarı gönderiyorsunuz. Dışarıda sizden daha iyi oynaşan kadınlar var, sürpriz. Dışarıda eşinize erkek olduğunu daha iyi hissettiren kadınlar var. Yani tapusunun sizin elinizde olmasının hiçbir önemi yok. Adam dışarı gittikten sonra sen o psikolojiyi, aldatılma psikolojisini yaşayıp kendini deforme ettikten sonra hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. O yüzden ne yapacaksınız? Evlendiğiniz zaman potansiyelinizi iyi bileceksiniz. Siz kadınsınız, siz anasınız, siz anaçsınız. Yani süper kadınlar vardı bir ara. Bu aralar süper kadınları çok çok fazla duymuyorum. Her şeye yetişen, her şeye yetişmeye çalışan. Ama kocanızın seks hayatını, cinsel fantezilerini, cinsel ihtiyaçlarını ihmal edemezsiniz arkadaşım. Edemezsiniz. Yani böyle bir böyle bir evlilik yok. Böyle bir evliliğe girdiğin zaman, kocan başka bir kadına gittiği zaman niye gitti diye sorgulama. O duruma getirmeden önlemi alman gerekiyor. O duruma geldikten sonra ilişki yıpranır, ilişki sıkıcı hale gelir, ilişki kötü hale gelir. Niye ben bunu yapıyorum diye sorgulamalar başlar. O sorgulamalara falan girme. Yani kadının da ihtiyacı bir cinselliktir, erkeğin de ihtiyacı cinselliktir. Erkek senin ihtiyacını istediğin şekilde karşılayamıyorsa öğreteceksin. Karşılayamadığını bildiğine göre biliyorsun bir şeyler çünkü. Öğreteceksin.
Aynı şekilde kadın da senin ihtiyacını karşılayamadığında, erkek için söylüyorum, erkek danışanlar için söylüyorum bunu. Sen de yapacaksın. Elinden geleni yapacaksın. Ne yapman gerektiğini bileceksin. Hizmet sektörü arkadaşlar, aile kurmak. Birbirinize iyi bir şekilde hizmet edeceksiniz ki birbirinizi elinizde tutasınız. Olmadı mı? Boşayın birbirinizi. Yani.
Ben ben bir şey soracağım. Şimdi ben bu soruyu sordum ya sana.
Hı hı.
Ama tam olarak e, yani şey yapamadım, e, anlayamadım. Kadın nasıl pasif oluyor?
Kadın, kadın nasıl pasif oluyor? Şimdi evlendi. Evlenene kadar bir telaş var. Evlenmeye ikna edene kadar bir telaş var. Kadın seninle flörtleşiyor.
Evet.
Kadın sana evine geliyor. Sen bekar bir erkeksin.
Evet.
Evini toparlıyor. Bazen yemeğini yapıyor. Beraber dışarı çıktığında hem masa kadını oluyor, hem yatak kadını oluyor, hem bilmem ne kadını oluyor. Hepsini süper. Seni evliliğe ikna etmesi lazım. Çünkü biz kadınız ya, Türkiye kurallarının içerisinde erkeği evliliğe ikna etmemiz lazım. Erkekler bizi ikna etmiyor. Niye bilmiyorum ben onu. Kadın devamlı bir ikna etme çabasında.
Evet, kadınlar evlenmek için
Kadın bütün performansını sağlıyor, sağlıyor, sağlıyor. Adamı ikna etti, aldı. Dalavereye getirdi, bilmem neye getirdi. Neye getiriyorsa. Aldıktan sonra <laughs> kocam nasıl olsa.
saldı kendini.
Ya kocan nasıl olsa olmuyor arkadaşlar. Öyle değil. Vallahi o iş öyle değil.
Yani bu şey mi yani köprüyü geçene kadar muhabbeti var ya.
Köprüyü geçene kadar ayıya dayı deme muhabbeti. Konuyu aldıktan sonra eline sistem değişiyor. Ama o sistem öyle değişmemesi gerekiyor. Cinsellik sizin aile kurumunuzun en önemli, en güçlü bağ olması gerekiyor. Cinsellikte kendinizi usta ve e, ne diyorlar acemilere? Usta ve çırak ilişkisinde olması gerekiyor ki ailenin içerisinde huzur olsun.
Çırak.
Oynaşmaya, flörtleşmeye, televizyon izlemeye, birbirinize dokunmaya, bunlara zaman ayırmanız gerekiyor. Bunlara özel zaman ayırmanız gerekiyor. Bunları ailenizin dışında, arkadaşlarınızın dışında, akrabaların dışında tutmanız gerekiyor. Kadının erkeğe erkek olduğunu hissettirecek. Kılıbık bile olsa güçlü bir erkek olduğunu hissettirecek. Erkek de kadına gördüğü en güzel kadın olduğunu hissettirecek. Yani sen onunla evlisin, tike tike evlisin. Öyle ayrıldım, boşandım, benim kadınım çirkinleşti falan yok. Senin onun iki tane böyle gül kokan kelimen, sözün, cümlen çiçek açtırır onun yüreğinde. Doğal olarak görmediğin bir ışığı görürsün eşinde.
Evet. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Çok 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 doluydum. Çok doluydum sanırım bu konuyla ilgili çok doluydum. Çünkü kadınlarımız gerçekten belli bir yerden sonra, erkek de zaten bu potansiyeli veriyor ama erkek yine dışarı çıkıp e, erkektir ne yapsa yeridir muhabbetinde flörtleşme imkanı çok çok daha fazla.
Evet.
Kadının öyle bir imkanı da yok. Kadın evde temizlik yapacak, ona bakacak, buna bakacak. Belli bir yerde psikolojisi bozuluyor. Şimdi sabahtan akşama kadar temizlik yapan bir kadını düşün evde. Evi toparlamaya çalışıyor, çocuğuna bakmayı düşünüyor.
Evet.
Hayatı sikilmiş adam akşam seksi bir kadın görmek istiyor, göremez.
Yani erkek de eve geldiği zaman ne göreceğini üç beş yani tahmin ediyordur zaten.
Vallahi ben kadınlara, evli kadınlara şeyden yanayım. Abi evinizi devamlı temizlemeyin ya. Evinizi, evinizi devamlı temizlemeyin.
Evet, bence de temizlemeyin ya.
Bırakın arada bir koy götüne gitsin kalsın yani. Hele ki hafta sonu temizlik olmaz. Hafta sonu koca günü, hafta sonu evlat günü, hafta sonu sen günü. Hafta içi eğer çalışmıyorsan hafta içi işini gör. Çalışıyor musun? Para kazanıyorsun kardeş, temizlikçiler de senin için çalışıyor. Yani yine kendine bak, yine potansiyel olarak kendi ışığını yansıt.
Evet, haft evet hafta sonu bir güzel vakit geçirecekler. Koltuğu oradan oraya çek, perdeleri tak, televizyonun üstüne sil, halıyı sil.
Koltuğu orada, aa çok itici. İtici ötesi, itici ötesi.
Ne gerek var?
Ben mesela şeyden yanayım. Ben para kazanayım. Benim yardımcım da işimi yapsın. O da benden para kazanacak çünkü. Bizden değil değil mi bu zil?
Sanki bir kapı çalıyor ama bizden değil.
<laughs> Yok bizden değil. <laughs> Şey, o nasıl bir kapıydı ya?
Evet, bizden değil, kaldığımız yerden devam.
Komşularımız cinseldanışmanlık <laughs> soruları için geldiler. Üst kat alt kat çalışıyoruz. <laughs> Ben burada sevişerek üst kata alt kata gaz yeterince veriyorum zaten.
Komşularınız şanslı.
<laughs> Ya. Ben ben sevişirken şeyde e, acaba sesim çıkacak mı çıkmayacak mı beni yanlış anlarlar mı falan diye düşünmem. Ben yüksek sesle sevişirim.
Canın nasıl istiyorsa, içinden nasıl geliyorsa.
Ben canım nasıl istiyorsa, çünkü ben sadece umurumda bile değil, toplasan kaç dakika o kaç dakika o bağırmalar, yani zaten toplam kaç dakika mümkünse de dayansınlar.
Yani kimsenin duyup duymadığı hiç ilgilendirmiyor seni. Nasıl rahat ediyorsan.
Benim cinsel hayatımdan daha önemli değil onların on dakika rahatsız olması.
Evet.
Hiç öyle bir potansiyelim var. Ayıp. Ne ayıbı ya. Ne ayıbı. Yani ben antidepresan aldığımda onlara ayıp olmayacak. Ben dengesizlik sağladığımda onlara ayıp olmayacak. Ben bağırırken mi ayıp olacak? Olmayıversin, çığlık güzeldir.
O zaman çığlık atalım.
Hı. Sevişirken, sevişirken yüksek sesle sevişmen lazım.
Evet.
Sevişirken e, nefes alışverişini iyi yapman lazım. Kadının
Ama erkek çığlık atmaz ya. Kadın, kadın çığlık atar.
e, boşalırken bağırıyor olmanız lazım.
Yani, aa diye de bağırmazsın yani.
Oha falan değil de ama e, bu boşalırken e, sıkmaman lazım kendini.
Kadın, kadın gibi bağırmazsın. Tabii.
Falan yapılır yani. Tam boşalıyorsun. Kafayı tut falan. Tutma abi. Vaa falan yap. Bir, bir şey yap yani. Kükreme de bir şey yap yani.
Bir ses çıksın.
Ha bir bir şey çıksın. O senin sana ilaç gibi gelecek tek şey. Boşalırken çıkarttığın ses.
Evet.
Kadının içinde de, kadın içinde şu geçerli. Kadın boşalması için nefesini ayarlaması gerekiyor. Kendi nefesini duyması gerekiyor. Kendi istikrarla konsantre olması gerekiyor.
Konsantre olması lazım.
Odaklanması gerekiyor. Abi birlikte olduğun herif olmak zorunda değil. Kese kağıdı tak, bize yapıyorlardı, siz de yapın. Yani harika bir herif olmak zorunda değil ama sert bir cinsel organı varsa bize yetiyor belli bir yerde. Boyut da belli bir yerde çok önemli değil. Çok garip insanlar boyutu önemsiyormuş gibi gözüküyorlar ama aslında
Boyutu
boyut da çok önemli değil. Sertlik önemli.
Sert olacak.
Valla bazı kadınlar büyük istiyor. Onların derdi ne?
Ee, çok büyük denemişlerdir. Devamlı seks yapmıştır. Elastikiyete geçmiştir. Ee, elastikiyet sınırlarını zorlamıştır. Kaslar tümüyle rahatlamıştır. Büyük de keyif alıyordur.
Hmm.
Yani bir hafta seks yapma, içerisine bir de biz hani şeyleri, kaslarımızı çalıştırırız. Ben çalıştırıyorum vajinal kaslarımı. Çok çok iyi çalıştırırım.
Evet.
Onu çalıştırdığın zaman orası kas baştan aşağı. Sıkıp gevşer, sıkıp gevşer. Öyle bir gevşeme şeyi yoktur ama devamlı harika bir seks hayatın vardır. Harika bir seks hayatı da nasıl bir seks hayatıysa parayla yapıyorsundur onu.
E, e diyelim
Parayla yapıyorsundur. Harika seks hayatı ne? Böyle bir seks hayatı yok çünkü. <laughs> Parayla yapıyorsundur, mecbursundur. Devamlı yapman gerekiyor. Çeşit çeşit alıyorsundur. Doğal olarak vajinal kaslarını yoruyorsundur. Vajinal kaslarını yorduğun zaman da büyükten keyif alırsın. Küçükten çok çok fazla keyif almazsın. Çünkü küçüğü. <laughs>
yani şöyle bir pozisyon olsa ne olacak? Evlendiler.
Hı. Adamınki küçük.
Adamınki küçük ama evlendiler. E ne yapacaklar?
E, alışıyor ona.
Ona alışacak.
Ona alışıyor. Ya düşün.
Mecbur alışacak yani.
Böyle bir bebek kafası çıkıyor bizden.
Evet.
Ama ondan sonra tekrar normale dönüyor. Yani içerideki bizdeki kasları sen düşün. E bu kadar alırsan buna <laughs> alışıyor, bu kadar alırsan buna alışıyor.
Zamanla.
Çok şey değil. E zaten e, sertliği çok seviyoruz. Sert olmasını çok çok böyle önemsiyoruz, benimsiyoruz boşalmak için. Ama şöyle söyleyeyim canım erkekler, e, birçok kadın nasıl boşalacağını bilmiyor zaten. O yüzden sizin yönlendirmelerinizle, sizin hareketinizle zannetmeyin ki sizin boyutunuzun çok bir önem taşıdığını, kullanmanız gereken bir sürü şey var. Onları kullanmanız gerekiyor.
Evet.
Yani ben mesela şeydeyim, e, kadını boşaltmak istiyorsan kadının direkt istediğini verme. Oynama kısmında kal. Flört kısmında kal.
Ön sevişme.
Ön sevişme değil de birlikte olurken değiyorsun ama sokmuyorsun gibi kısmında kal.
Hmm.
Hani çıldırtmak ve kolay getirmek, kolay şey yapmak, yönlendirmek istiyorsan terbiye etmeniz gerekiyor.
Çıldırtmak yani.
Eğer gelemeyen kadınlarla, boşalamayan kadınlarla birliktesiniz, kadınlarınızı terbiye etmeniz gerekiyor. Kadınlarınızı yönlendirmeniz gerekiyor. Evet, bak bunu da sormuşların en güzel danışanları, en güzel dinleyicileri, en tatlı, en enerjisi yüksek, cinsellikle alakalı bütün konular için sizler için buradayız. Bir programımızın da sonuna geldik. Yeni bir program için tekrar sizlere merhaba demek için geleceğim.